سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kardeşlerim, bir önceki dersimizde kalbi ıslah etmenin, düzeltmenin, hastalıklardan temizlemenin son derece önemli olduğunu gösteren, kalbimize azami derecede özen göstermemiz gerektiğini ifade eden iki nokta zikretmiştik. İlk olarak demiştik ki kalp bedende kral konumundadır, lider konumundadır. Kalbin dışındaki diğer organlar ise kalbin tabileridir, onun emri altındaki askerleridir, hizmetçileridir demiştik. Dolayısıyla demiştik ki kişinin kalbi ne kadar düzgün ve temiz olursa, kalpte ne kadar hayır olursa o oranda kişi salih ameller işler. O oranda ondan günahlar sadır olmaz demiştik. Bunun tam aksi demiştik ki eğer kalp ne kadar bozuksa, ne kadar hasta ve kirliyse o kadar da kişiden masiyet sadır olur. Bu birinci noktaydı. İkinci nokta olarak da demiştik ki aslında bu ikinci nokta da yani birinci noktaya bağlı, onunla alakalı. Akıl kalptedir demiştik. Kişi kalbiyle akleder. Beyni yönlendiren kalptir. Emir kalp. Kalpten beyine emirler gidiyor, istekler gidiyor demiştik. Bu emirler ve istekler doğrultusunda da beden hareket ediyor demiştik. Dolayısıyla demiştik yani kalp eğer düzgünse o zaman beyine hayırlı emirler gider değil mi? Güzel istekler gider. Ama eğer kalp bozuksa o zaman beyine şerli emirler, kötü istekler gider demiştik. Bunun izahını o dersimizde yapmıştık. Şimdi kardeşlerim inşallah bu dersimizde de bu zikrettiğimiz iki noktaya ek olarak bunu daha açık bir şekilde gösteren, yani kalbimizi ıslah etmenin, hastalıklardan temizlemenin çok çok önemli olduğunu daha açık bir şekilde ifade eden başka noktalar inşallah zikredeceğiz. Rabbim Azze ve Celle her birimiz için istifadeli kılsın. Birinci nokta kardeşlerim. Üç çeşit kalp var. Birincisi selim kalp. Bunu şu ifadelerle de ifade edebiliriz. Hastalıklı olmayan kalp, hasarlı olmayan kalp, sıhhatli, sağlam, temiz kalp. Bu birincisi, selim kalp. İkincisi ölü kalp. Bu kalbe umutsuz kalp de denilir. Bir üçüncü kalp çeşidi de hasta kalptir kardeşler. Yani bütün insanların kalpleri bu üç çeşit kalpten birisidir. Bu üçten asla dışarı çıkmaz. İşte kardeşlerim bakın. Kıyamet günü insanı cehennemden koruyup cennete girmesine sebep olacak sadece selim kalptir.
Bu saydığımız üç kalp çeşidinden sadece selim kalp Allah katında kabul edilecektir. Diğerleri ise reddedilecek. Bakın Şuara suresinin seksen sekizinci ve seksen dokuzuncu ayetlerini okuyorum. Rabbim buyuruyor ki Estaizu billah يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. O gün kişiye ne bir mal fayda verir ne de çocuklar fayda verir. Hiçbir insana ne malı ne de çocukları kıyamet günü fayda vermeyecek. İlla ancak sadece men etallaha bi kalbin selim. Bi kalbin selim. Selim bir kalple Allah'a gelen kimse hariç. Sadece bu kimse faydalanacak. Sadece selim kalp kişiye fayda verecek. Kul yani bunun dışında sahip olduğu başka bir şeyden faydalanarak o gün Allah'ın azabından kurtulamayacak. Bakın selim kalp böyle çok önemli bir noktada kardeşlerim. Peki ne demek selim kalp? Selim kalp demek selamette olan kalp demek. Neyden selamette olan kalp? Yani sayalım bir, elbette ki en başta şirkten selamette olan kalp. Yani sadece Allah'a has kılınmış olan, yalnızca Allah'a ait olan kalp. Bir. İkincisi şek ve şüphelerden selamette olan kalp. Yani Allah'ın ve Resulünün haberlerine karşı bütün ve bütün şek ve şüphelerden selamette olan, yakinen iman etmiş olan kalp. Başka nifaktan selamette olan kalp. Başka şehvetlerden ve lezzetlerden selamette olan kalp. Yani Allah'ın emrine ve nehyine aykırı olan şehvetlerden ve lezzetlerden ya da başka bir ifadeyle bizim hakkı düşünmemizden ve bunun gereğince amel etmekten engelleyen ne kadar şehvet ve lezzetleri varsa bütün bunlardan selamette olan kalp. Yine mesela İbnül Kayyım rahimehullah selim kalbi açıklarken zikrettiği bir nokta da şu. Allah Resulü'nün dışındakini hakem tayin etmekten selamette olan kalp. Sadece Allah Resulü'nü hakem kabul eden, hükmedici kabul eden kalp. Yine işte hasettir, kin, buğz, riya, kibir, ucub, kendini beğenme ve diğer bütün kalp hastalıklarından, pisliklerinden selamette olan, bunlardan uzak olan, bunlardan korunmuş olan kalp. Selim kalp budur. Peki diğer iki çeşit kalp ne? Onları da kısaca açıklayalım. Ölü kalp dedik bir de. Ölü kalp bu selim kalbin tam zıttıdır kardeşler. Adı üstünde ölü kalp. Bu kalpte hayat yok. Böyle bir kalbin sahibi hiç Allah Azze ve Celle'nin kendisine gazap etmesini umursamaz. Yani ben bu işleri yapıyorum ama Allah bana gazap eder, beni cezalandırır, azaplandırır. Hiç umursamaz. Onun yanında en önemli şey arzu ve isteklerini, şehvetlerini gerçekleştirmesi. Yani hevası onun imamı, lideri olmuş. Onun arkasına takılan kimsedir ölü kalbin sahibi. Bir de hasta kalp vardı. Hasta kalp ise Bunun hayatı var. Ölü değil. Çünkü onda belli bir oranda Allah ve Resul sevgisi var, iman var, ihlas, tevekkül var, değil mi? Bu yüzden kalp yaşıyor. Ama bununla birlikte bu kalpte hastalık da var. İşte dünya sevgisidir, şehvet ve arzulara düşkünlüktür, işte dünyalık şeyler elde etme hırsıdır, hasettir, kibir, ucup, riya vesaire. Kalp hastalıklarından da var. Sıhhatli bir kalp değil, sağlam bir kalp değil. Artık bu hasta kalbin hastalığının durumuna göre bu kalp bazen taate yönelir, salih amellere yönelir, salih amellere icabet eder. Bu şekilde kişi ibadetler yapar. Ama bazen de diğer tarafa meyleder, masiyetlere icabet eder. İşte kardeşlerim bu üç çeşit kalpten sadece demek ki selim kalp kıyamet gününde kabul edilecek. Sadece selim kalp fayda verecek. Rabbim Azze ve Celle bizleri selim kalple katına alsın. İkinci nokta da kardeşlerim, yani kalbimizi düzeltmenin son derece önemli olduğunu, buna özen göstermemiz gerektiğini ifade eden ikinci noktada kardeşlerim şudur. Bakın kalpteki hastalıklar Allah korusun kişinin hidayet üzereyken ahir ömründe sapmasına sebep olabilir. Bakın Buhari ve Müslim'deki hadis okuyorum. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem: فَوَالَّذ۪ي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin olsun ki inne ahadakum, sizden birisi, leya'melu bi'ameli ehlil cennet. Cennetliklerin ameliyle amel eder. Salih ameller işler. Hatta ta ki ma yekunu beynehu ve beyneha illa zira. Ta ki kendisiyle cennet arasında sadece bir ziralık mesafe kalır. Yani zira demek yani şu parmağın ucundan dirseğe kadar ki olan bir mesafe. Ya ne demek istiyor? Çok yaklaşır artık. Yani eceli çok yaklaşmış. Dolayısıyla cennete de çok yaklaşmış bir vaziyettedir. Ama feyesbiku aleyhil kitab. Ama kitap, Allah'ın yazgısı bu kimsenin önüne geçer. Yani gökleri ve yerleri Allah Azze ve Celle yaratmadan elli bin sene önce iman ediyoruz ki levh-i mahfuzda her şeyi yazdı. O yazdığı şeylerden bir hususta kulların cennete mi girecekleri, cehenneme mi girecekleri. Levh-i mahfuzda bu kulun cehenneme gireceği yazılıdır. Keza Allah bunu kişinin annesinin karnındayken de yazmıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kişi anne karnındayken melek gönderilir, dört şeyi yazmakla emredilir diyor değil mi? Bu dört şeyden birisi nedir? Cennetlik mi olacak, cehennemlik mi olacak?
İşte o yazgıda bu kimsenin cehennemlik olduğu belirlenmiştir. Böyle hüküm verilmiştir Allah tarafından. İşte bu yazgı o kimsenin önüne geçer diyor. O kimseye yetişir daha ölmeden, onu yakalar, onu geçer, ona galebe çalar ve bu şekilde feya'melu bi'ameli ehlin nari, cehennemliklerin ameliyle amel eder ve feyedhulaha, ve bu şekilde cehenneme girer. Yani Allah Azze ve Celle bu kimse salih ameller işlerken saptırıyor. Ahir ömründe cehenneme kendisini götürecek ameller işliyor böylelikle. Niçin peki Allah Azze ve Celle böyle yapıyor? Allah hidayet üzerine olan bir kimseyi eğer saptırıyorsa bunun illaki bir hikmeti vardır. Allah hakimdir. Her işinde bir hikmet olan zattır. Bunun hikmeti nedir? Bakın hadis şarihleri, alimlerimiz diyorlar ki bunun sebebi, hikmeti kalptir. O kimsenin kalbinin içindeki şeylerdir. Yani evet, adam görünürde salih ameller işliyor. Haramlardan uzak duruyor. İnsanlar onu böyle güzel bir mümin, farzlarını yerine getiren, haramlardan kaçınan birisi olarak biliyorlar. Ama kalbini bilmiyorlar ki. Bu kimsenin kalbi arızalı, kalbi hasta. Mesela kalbinde işte amelleri sebebiyle kendisini beğenme hastalığı var. Müslümanları küçük görme, kibir hastalığı var. Ya da nifak var, ya da riya var. Tabii şimdi kalpte böyle hastalık olunca, önceki dersimizde de açıkladığımız üzere bu kimse günahlar da işler değil mi? Yani insanların gözlerinden uzak olarak gizlice masiyetler, günahlar da işler. İşte bakın, kalbindeki bu arıza, bu hastalık ve kalpteki bu hastalık sebebiyle işlenen günahlara ceza olarak Allah sonunda o kişiyi saptırabiliyor kardeşler. Hadis bunu ifade ediyor. Nitekim bakın bu okuduğum hadisi şu hadis açıklıyor. Aynı bu söylediğim şekilde açıklıyor. Yine Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadis. O hadisinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki اِنَّ الرَّجُلَ لَيَعْمَلُ عَمَلَ اَهْلِ الْجَنَّةِ ف۪ي مَا يَبْدُو لِلنَّاسِ. Kişi cennetliklerin amelini yapar. Bak ne diyor? ف۪ي مَا يَبْدُو لِلنَّاسِ. İnsanlar zahir olan, görünene göre öyledir. Yani insanlar onun cennetlik ameli yaptığını, salih ameller işlediğini, haramlardan kaçındığını görüyor ama ve huve min ehlin nar. Ama o kimse aslında cehennemlik ehlindendir.
Allah onu cehennemlik olarak levh-i mahfuzda yazmıştır. Niçin? Hikmeti ne? Çünkü insanlara zahir olan da bu. Ama adamın içi, kalbi ise bunun hilafına. Onun kalbinde gizli olan şerli, kötü bir haslet var, özellik var. İşte o haslet, o kötü özellik onun kötü sonla Allah'ın huzuruna varmasına sebep oluyor. Allah Azze ve Celle'den selamet isteriz. Üçüncü nokta olarak da kardeşlerim şu nasları zikretmek istiyorum. Birincisi Müslim'in, İmam Ahmed'in ve İbn-i Mace'nin rivayet ettiği meşhur hadisinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İnna Allaha Teala la yanzuru ila ecsamikum. Allah sizin cisimlerinize bakmaz. Cesetlerinize, bedenlerinize bakmaz. Cesedin büyük mü, küçük mü? İşte sağlıklı mı, sıhhatli bir beden mi yoksa hasta bir beden mi? Buna bakmaz Allah. Ve la ila suvarikum. Görünüşlerinize de bakmaz. Güzel bir surette mi yoksa kötü, çirkin bir surette mi? Allah bunlara bakmaz. Yani Allah bunlardan ötürü kişiye sevap vermez, ecirlendirmez, mükafatlandırmaz. Bunlar asla sizi Allah'a yaklaştırmaz. Bunlar Allah katında hiçbir şey değil. Allah Azze ve Celle'nin neseplere de bakmaz, soylara da bakmaz, mallara da bakmaz. Bu dünyadan hiçbir şeye bakmaz Allah Azze ve Celle. Velakin ancak yanzuru ila kulubikum. Ancak Allah kalplerinize bakar. Allah'ın baktığı yer kalptir. Efendimiz bunu dedikten sonra ve eşara bi asabi'ihi ila sadri, parmaklarıyla sadrına işaret ediyor. Allah kalbe bakar. Kalpteki hayra ve şerre göre kıyamet günü Allah'ın karşılığı olacaktır. Allah buna göre kişiyi hesaba çekecek. Tarık suresinin dokuzuncu ayetinde Rabbim Azze ve Celle buyuruyor ki يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرُ. Kıyamet günü gizli olan şeyler, kalpler, sadırların, göğüslerin gizlediği o şeyler yoklanıp ortaya çıkarılacak. Kalplerdeki hayır ve şerrin, o insanların gizledikleri bozuk niyetler, bozuk fikirler ve inançlar, güzel, salih niyetler ve inançlar. O gün bunlar açığa çıkarılıp insanlar buna göre hükmedilecek. Evet, dünyada insanlar arasında görünüşe göre hükmedilir, değil mi? Çünkü biz insanların kalbini bilemeyiz. Ama kıyamet günü böyle olmayacak. Kıyamet günü hüküm neye göre verilecek? Kalplerin gizledikleri şeye göre verilecek. Eğer kalp iç güzelse, doğru düzgünse o zaman kişi cennetle müjdelenecek. Ama eğer böyle değilse o zaman o kimse kıyamet günü hüsrana uğrayan kimselerden olacak. Yine bu manada Adiyat suresinin onuncu ayetinde Rabbim Azze ve Celle buyuruyor ki ve hussila mâ fis-sudur.
Göğüslerde gizlenen şeyler, kötü, bozuk niyetler, inançlar ortaya çıkarılacağı zaman diyor. Allah kıyamet günü bunlar ortaya çıkarılacak. Buna göre insanlara hüküm verilecek, mükafatlandırılacak ve cezalandırılacaklar. Yine meşhur bir hadisinde ne buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam? İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göredir diyor, değil mi? Yani amelin görünüşte güzel olması önemli değil. Hangi niyet üzerine yaptın? Bunu yaparken kalbin, niyetin bozuk muydu, değil miydi? Allah buna bakıyor. Nice insanlar var. Amelleri zahiren güzel, salih amel denilecek şekilde yapılıyor ama adamın kalbi, niyeti bozuk olduğu için, harap üzerine bina edildiği için bu amel, amelin kendisi de harap oluyor. O yüzden alimler şöyle bir örnek verirler. İki tane adam aynı safta namaz kılıyorlar. Aynı imama tabiler, yan yanalar, aynı namaz hareketlerini yapıyorlar ama ikisinin arasında dağlar kadar fark var. Çünkü kalpleri, niyetleri farklı. Birisinin kalbi gafil. Namazda değil, aklı kalbi başka yerde. Riya da yapıyor olabilir. Ama diğerinin kalbi ise namazda. Ne dediğini okuduğunu biliyor. Kendini namaza vermiş. Yalnızca Allah için kılıyor. Riya karıştırmıyor namazını. Görünüşte aynı şeyle yapıyor ama Allah'ın elbette ki ikisine muamelesi çok farklı olacak. Dolayısıyla kardeşlerim, bu söylediklerimizden şu da anlaşılıyor ki hani salih ameller işleyen bir Müslüman hakkında kesin olarak hayır hükmü veremeyiz. Sanki böyle bu kimse kesin cennete gidecek, cennetlikmiş gibi bakamayız kardeşlerim. Onun kalbini bilmiyoruz. Yani kalbinde bir bozukluk var. O bozukluk ya da hastalıklardan ötürü Allah onun amellerini kabul etmeyecek. Veyahut da işte az önce hadiste okuduğumuz üzere Allah onu ahiret önünde saptırabilecek. Yine bunun tam tersi. Masiyetler, günahlar işleyen kimse için de bu kimse böyle gider cehenneme yuvarlanacak diye bu şekilde de kesin hüküm veremeyiz. Belki bu kimsenin kalbinde hayır özelliklerinden bir haslet vardır. Güzel bir vasıf vardır da Allah Azze ve Celle onun sebebiyle onu doğru yola alacaktır. Veyahut da onun günahlarını affedecektir. Allah Azze ve Celle kalbe çok önem veriyor. Bu noktalar dediğim gibi kardeşlerim, yani kalbimize çok önem göstermemiz gerektiğini ifade ediyor. Zikrettiğim bu noktalara bir noktada eklemek istiyorum. Ancak onu diğer derse saklamak istiyorum. Yani o zikredeceğim noktayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisini okuyarak inşallah anlatacağım. Yani o hadis gerçekten çok hoş, Resulullah Aleyhisselam çok güzel, çok ince bir benzetmede bulunuyor. Özel bir ders yapmak istedim onun hakkında. İnşallah Azze ve Celle bir sonraki derste bu dersin devamı niteliğinde olacak. Rabbim Azze ve Celle hepimize muvaffakiyetler versin bu noktada. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.